Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Nedeni var, bir sebebi mi var?
Daha demin video çektim ve ses kaydetmediğim için kaydedilmemiş. Şu an çok üzgünüm.
Allah belasını versin böyle hayatı.
Hmm, anlatırım anlatır beni. Unutmak öyle.
Unutmak öyle kolay mı sandın?
Dostum nasılsın tekrardan? Çünkü tekrardan diyorum, daha demin bir video çektim ve ses kaydetmediğim için video iptal oldu. Evet, cidden kötü bir günle başladık. Umarım güzel bir video olur. Brom kanalımızda çok fazla izlenen, çok fazla beğenilen ve sizlerin de çok fazla istediği Steam en iyi ücretsiz oyunlar serimizin kaçıncı serisinin olduğunu bilmediğim yeni bir serisine hoş geldiniz dostlarım.
Hoş bulduk canım.
Bugün sizlerle birlikte Steam'in en iyi beş oyunu on oyunundan artık kaç tane koyarsam brom sizlere göstereceğim. Ama ondan önce kanka, uzun zamandır video atmıyordum ve bu aralar seri seri video atmaya başladım. Beni desteklemek istiyorsan like atmayı, abone onları falan zaten biliyorsun kanka. Bildirimleri açmayı unutma. Ama senden istediğim bir şey varsa da brom yorumlar kısmına istediğin oyunları, istediğin videoları bir belirt kanka ya. Neleri oynuyorsun bir belirt yani ya. Yemeği en sevdiğin yer...
Really, nigga?
En sevdiğin yemeği bir belirt drop mu ya? Vallahi bak yorum kasalım ya biraz. Dostum aynı zamanda Instagram'dan beni takip etmediysen hemen şuraya afat bildirim atma artık. Dostlarım beni Instagram'dan takip etmediyseniz de hemen şuraya bıraktım bak kanka W Hakan sıfır beşi. Instagram'dan gelip bir takip edersen, fotolarımı like'larsan, hani güzel fotolar da paylaşıyorum. Çok beni mutlu edersin brom. Onun dışında bir de Discord sunucumuz var. Gördüğümü bilmiyorum. Gelmek istersen açıklama kısmına linki bıraktım. Hani gözünün altında bulunsun brom, anladın mı? Açıklama kısmına hemen aşağı kaydır. İstediğin Discord sunucumuza gelebilirsin. Bir de P C ve mobil oyuncuların toplandığı Discord sunucumuz var dostlarım. Oraya da gelebilirsiniz. Hangisini isterseniz, kafanız nasıl eserse. Konuşamıyoruz artık ya. O kadar bir video çekmiyoruz yani. Brom yorumlar kısmında istediğin oyunu belirtmeyi unutma. Bunun dışında sana söyleyeceğim bir şey yok zaten. Umarım videolar bu şekilde hızlı hızlı devam eder. Ne diyorum ben brom? Hadi videoyu kapatalım artık. Size iyi oyunlar, iyi izlemeler dilerim. Falan filan Inter Milan. Hadi ben kaçtım. Tüh!
Nedeni mi var, bir sebebi mi var?
Kolay mı sandın? Kolaysa söyle.
Unutmak öyle kolay mı sandın?
Bu sefer sesi kaydedeceğim.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I kill this. I'm better hit it with the rest, let 'em hear this. With this word tour, better be a field trip.
Selam dostlar, bugün sizlere kolay bir şekilde görev yaparak para kazanabileceğiniz bir uygulamadan bahsedeceğim. Açıklama kısmındaki linkten tıklayarak bu siteye ulaşabilirsiniz dostlarım. Lakin şunu söylemek istiyorum ki bu siteler yatırım tavsiyesi değildir. Araştırıp o şekilde kaydolmanızı öneririm. Kayıt ol kısmına tıklıyorsunuz. Ardından dostlarım buraya kullanıcı adı, telefon numarası, iki kere şifrenizi girip benim davet kodumu da, yani linkle geldiğinizde zaten burası dolu olacaktır. Hizmet sözleşmesini kabul et diyerek ve uygulamaya giriş yapıyorsunuz dostlarım. Dostlar giriş yaptıktan sonra okey diyorsunuz. Para kazanmak çok basit dostlarım. Ben de üç bin on T L olduğunu görebiliyorsunuz. Tabii ki de bu bana verilmiş olan bir deneme parası. Gördüğünüz gibi altın paraları şarj edin kısmına tıkladığınızda buradan istediğiniz miktarı şarj ediyor. Banka üzerinden kafanıza göre nasıl isterseniz paranızı yatırabiliyorsunuz. Buraya geliyorsunuz ve direkt gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde para kazanmaya başlayın tıklıyorsunuz dostlarım. Biz V I P üçü almışız. Buradan yirmi beş görev verdiğini görebiliyorsunuz. Detaylar burada yazmakta. Dostlarım çalışmaya başlaya tıklıyorsunuz. Ardından başlamak üzeresiniz diye bir şey oluyor. Emin ola tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunu da ödeme diyoruz. Günlük olarak sizlere dostlarım yirmi beş görev veriyor. Bu yirmi beş görevleri yaptığınızda yatırdığınız paradan daha fazla kazanıyor. Keyfinize bakıyorsunuz dostlar. Bu kadar basit bir olay. Gördüğünüz gibi kankalarım birinci görev tamamlandı. Bunu yirmi beş kere yaparak yirmi beş kere sürekli para alıyorsunuz. Bakın bir görevden yirmi üç lira aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlarınızı davet ederek dostlarım onların kazandığı paralardan komisyonlar alabiliyor ve keyfinize bakabiliyorsunuz dostlar aynı şekilde. Aşağı iniyoruz. Burada V I P seviyeleri bulunmakta. Bunlardan hangisini seçeceğiniz size kalmış. Burada para çeken insanların kazançları gözükmekte. Amazon'la işbirliği yaptığı gözükmekte. Bunun dışında görev kısmına geliyorsunuz ve dostlarım işte yaptığınız görevler veyahut da site olan görevler gözüküyor. Sipariş al kısmından yine aynı şekilde görevlerinizi yapabiliyorsunuz. Daha demin gösterdiğim gibi. Müşteri servis kısmından dostlarım on ila akşam on arası ücretsiz bir şekilde müşteri hizmetleriyle konuşabiliyor, derdinizi anlatabiliyorsunuz ve size çözüm buluyorlar. Dostlar benim kısmına geldiğinizde gördüğünüz gibi burada paranız yazıyor. Diyelim ki paranız yeteri seviyeye ulaştı ve çekmek istiyorsunuz. Nakit para çek kısmına tıklıyorsunuz dostlarım. Ardından çekme tutarınızı ve şifrenizi girip çekile basıyorsunuz. Tabii ki de çekile basmanız da olmuyor dostlarım. Buraya hesap
detaylarından ve banka kartı bağla kısmından da bu hesapları doldurmanız gerekiyor. Bunun dışında istediğiniz bir dili seçebiliyorsunuz dostlarım. Bu size kalmış, oldukça fazla seçenek bulunmakta. Hesap detayları kısmından kendi hesabınızın detaylarını görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben de tüm olaylar burada gözükmekte. Bunun dışında dostlarım basit bir şekilde görev yaparak para kazanabileceğiniz bu uygulama olduğunu söylüyorum. Eğer app'ini indirmek isterseniz de üstteki app butonuna tıklayarak da indirebilirsiniz. Dostlarım tekrardan söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Uygulamayı araştırıp bakıp öyle kaydolmanızı öneririm. İyi kazançlar, bol kazançlar dilerim. Hadi videoya geçelim.
Nedeni mi var, bir sebebi mi var?
Kolay mı sandın? Kolaysa söyle.
Unutmak öyle kolay mı sandın?
Five, six, seven, eight. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine when you corduroy.